Merhabalar. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Videolarımı ara vermiştim. Canım istemediği zaman ben zaten çekmiyorum. Ne zaman canım isterse bu işler böyle heves şeyi. Mutfakta da gündemimiz yoğun dedim, hemen bir selam vereyim, video başlatayım. Bu arada birazcık ıslandım. Çöp atmaya inmiştim aşağıya. Dün hava inanılmaz güzeldi. Bildiğiniz böyle 22 derece yaz ayı gibiydi. Çok güzeldi. Değerlendirdik. Bugün de yağmurlu. Uzun zaman bayağı haftalardır yağmur yağmıyor. Yağmura da ihtiyacımız var. Her yer kurudu. Kuşlar susuz kaldı. O yüzden bugün de yağmurlu. Allah her şeyi hayırlısıyla şey yapsın. Biliyorsunuz çoğumuz da zaten izlemişsinizdir. Türkiye'de de kar, ondan sonra soğuk, dolu afeti oldu. İnsanların, özellikle çiftçilerin büyük zararı var. Allah herkesin yardımcısı olsun. Emek veriyorsun. Bir taraftan emeğin gidiyor ama vardır bunda da bir hayır. Allah'ın işine karışmaya gelmez. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle göstereyim. Bu arada ön kamerayı ayarlayınca biraz farklı çıkabiliyor. Onu söyleyeyim. Şöyle renkler de tuhaf çıkıyor. Bugün kıymalı pide yapacağım. Kıyma harcımı çıkardım. Çok güzel bir şekilde de böyle iç harcını işte domatesini, soğanını, ondan sonra kapya biberi, yeşil biberi ne koyuyorsanız maydanozunu rondodan çektim, yanına koydum. Hemen 1 kilo da hamur yoğurdum. Hamurum da burada kabarsın. Böyle yani yemeğimizi hazırlayalım. Pazar günlerini ben seviyorum böyle hamur işinle uğraşmayı. Bayağıdır da düşündüm, hamur işi yapmamışım. Bir de salata yaparım. Böyle arkadaşlar, hadi bakalım. Ocağımız da soğusun burada. Yavaş yavaş işlerimizi yapalım. Bu arada ev halkı pazar pazar modundalar. Herkes televizyon bakıyor, bir şeyler yiyor. Ben de mutfaktayım. Klasik yani. Ay şöyle renkler de nasıl güzel çıktı, ayarlamışım gibi ya Rabbi. Bir tarafta lilası, bir tarafta kırmızı, yeşili. Evet, hemen ne yapıyorum? Şöyle felt salat almıştım. Şöyle felt salat, Türkçesini bilmiyorum ama böyle minik minik otlar. Bu çok güzel oluyor bunun salatası. Böyle hemen yıkayın. Bizim evde bunu seviyorlar. Türkçesi hakkı ne ki bunun ya, felt salatın. Çok güzel bir şey ama. Hemen güzelce yıkadım. Bu aslında kırmızı soğanla falan çok güzel salata oluyor. Kırmızı soğan yok ama şöyle işte evde olan malzemeleri kullanacağım. Birazcık Mini turplarımız vardı. Salatalığımız, domatesimiz, üzerine çok şöyle küçük bir şekilde soğan koyacağım. Güzel bir salata, bol limonlu. Salatamızı da hazırlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çamaşır makinem bayağı oldu herhalde ya. Söylediğimde pazartesi gelmişti. İşte aldık, 2 gün sonra geldi.
Yaptım.
Bu arada kurutma makinemle ikisi takım oldular.
İki kardeşe ya.
Aynen. Daha önceki benim neydi ya?
Samsung.
Samsung'du. Evet, Samsung'du. O da çok güzeldi. Bu da çok güzel. İnanılmaz memnun kaldım. İyi ki de almışım bunu diyorum. Böyle bunların ikisini buraya koyduk şimdi idarelik. Bunlar burada kalacak zaten. Şuraya da şu masaları böyle kaldıracağız. Buzdolabı gelecek. Onu bekliyoruz. Buzdolabı da aynı bu şekilde. Bunların boyunda olacak. Böyle uzun almayacağız.
Evet.
Bu boyda şuraya buzdolabı gelecek.
Yine küçük bir dolap.
Böyle yazın su falan koymamız için. Çünkü çok lazım oluyor. Buzdolabı, yanına da böyle dolap. Ondan sonra üzerine böyle plata koyacağız. Gayet güzel olacak.
Karşıda küçük bir televizyon.
Evet. Üzerine de şuraya bir televizyon.
Duvara koyarız herhalde.
İşte kızlar şey yaparsa, inerse diye. O yüzden idarelik şu masalarla teli koydum. Bunlar kalkacak. Dediğim gibi buzdolabını bekliyoruz. Bayağı güzel olacak burası.
Evet.
Yok yok, seni çekmiyorum.
Anam, ben görünmeyeyim.
Oturabilirsin.
Anam, anam görünmüyorum ben.
<laughs> Bayağı da geniş oldu yani şey yapınca.
Evet.
Burada zaten böyle koltuğumuz vardı. Gayet güzel oldu yani. Hatta şöyle arkaya daha gidebilirim. Kocaman bir oda oldu.
Hakikaten Bauknecht de marka yani. Bauknecht.
Çok güzel. Ben zaten kurutma makinemden hep memnundum. Söylüyordum.
Bauknecht bilmeyen AEG ile aynı firmaya bağlı.
Evet.
Alman markası yani.
O yüzden şimdi buzdolabımız da gelsin. Burayı tamamen böyle düzüyoruz. Güzel olacak bakalım hadi.
Evet.
Bu arada yine yağmur yağmaya başladı. Sabahtan beri bir duruyor bir yağıyor. Şöyle iyice yapalım. Hemen ilk tepsimi şöyle hazırladım. Gayet güzel oldular. Kıymalı kaşarlı bu arada. Yumurtalarını da sürdüm. Ben yumurta sarısını ayırmıyorum. Beyazıyla sarısını aynı anda yapıyorum. Çok da güzel kızarıyor zaten. Şimdi ilk tepsimizi hemen fırına gönderelim. Ondan sonra ikinciyi yapalım. Zaten şurada da açıyorum hemen. Hamurumuzu böyle ince yaparsak çok güzel lezzetli olur. Eğer kalın yaparsak o zaman ekmek yemiş gibi olursunuz. Hadi bakalım hemen fırına.
Çıtır çıtır sesler <laughs> geliyor hala. Evet, hemen ilk tepsimiz çıktı şöyle. Henüz elleyemem, çok sıcak çünkü. Bakın böyle nar gibi kızardı. Yumurtanın sarısı beyazı fark etmiyor. Şöyle hemen bir Bismillahirrahmanirrahim. Tereyağımı aldım. Şöyle uçlarına tereyağı süreceğim. Şöyle. Hem o zaman kuru olmuyor. Daha da lezzetli oluyor. İkinci tepsimiz de fırında bu arada. Hadi bakalım. Evet. İki tane mi alalım, bir tane mi alalım? Şöyle göstereyim. Fel salatlar var. Bunların salatası çok güzel oluyor. İnanılmaz güzel. Fiyatı da sadece 99 kuruşa düşmüş. Salata yapmak için aldım. Yeşil soğan. Ha, şunlar çok güzel. Bazen böyle minik minik oluyor da. Şöyle bunlardan alayım bakın. Bayağı bir güzel. Bunun fiyatı da sadece şöyle göstereyim yine 59 kuruşa. Bundan da alalım. Evet. Kabağı sevdiğimden her yerde kabak önüme çıkıyor. Gittiğim yerde şöyle Türk şeylerini göstereyim bakın. Genelde bunlar burada az bulunur. Türkiye kabakları. Şunlar her yerde bulunuyor. Bunun fiyatı kilosu şöyle 1.49'a düşmüş. Ondan sonra bununkisi de beyazın. Şöyle göstereyim. 3 euro 49'a düşmüş. Yani düşmemiş, 3.49. Bu normalde hep pahalı oluyor. Ondan sonra patlıcanlar ölmüş. Onlara bakmaya gerek yok. Mantarlar var. Şöyle turşuluk salatalık gelmiş. Sanki biraz erken değil mi daha zamanı için? İlkbahar yeni geliyor ama bunlar gelmiş. Almanlar bunları turşu yaparken şöyle bunlardan içerisinde kullanıyorlar. Yani turşu da olmazsa olmaz bunlar. Evet, şimdi bunun zamanı değil çünkü kilosu da 3 euroya. Bakın şöyle göstereyim. Bu hafta indirimde rapsöller varmış. Aslında rapsöl çok sağlıklı bir yağ. Yani ayçiçek yağından daha sağlıklı ama biz alışkın olmadığımız için çok ağır kokuyor. Kokusu bayağı bir şey. Fiyatı da şöyle bakın insanlara göstermeden 1 euro 19 kuruşa düşmüş fiyatı. Şöyle ihtiyacınız varsa. Bulamadın mı?
Anne bu.
Kartonuyla alalım mı? Bir koli. Şöyle göstereyim bizim en çok kullandığımız domates sosları. Fiyatını göstereyim. 49 kuruşa düşmüş. Şöyle annem bir karton alalım. Kaç tane var kartonda? 10 mu 12 mi? 12 tane var. Evet. Valiz ihtiyacı olanlar. Şöyle de bayağı bir kocaman. Yavaş yavaş izin zamanı yaklaşıyor. Valizlerin fiyatları düşmüş. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi bayağı da güzel yani. Evet, sizlere şöyle mis gibi gül kokusu göndereyim. Bir de güzel kokuyorlar ki anlatamam. Hemen şöyle vazoma koydum. Sağ olsun Semih'imle Melih'im dışarı gezmeye gitmişlerdi. Hemen çiçekle geldiler. Anne sana aldık diye. Böyle hiç boş gelmezler. Şöyle kenara da koyalım. Her gittiklerinde mutlaka böyle getire gelirler. Evet. Bayağıdır beklediğim paketim vardı. Geldi ama <laughs> evdekiler tavan ettiler. Herkes siparişlerini aldı götürdü. Bayağı bir çok şey almıştık. Kızlar bir şeyler aldı götürdü. Eşim bahçe için bir şeyler almış, onları götürdü. Melih aldı. Bunlar da bana kalanlar. Şöyle göstereyim. Bakın umarım görünüyordur da şöyle. Bunun içerisine poğaça yaparken şöyle yumurta, yani kırdığımız yumurtayı koyacağız. Bu arada zepseci geldi. İşte içerisinde fırçası var. Ağzını kapatıyorsunuz. Böyle kullanacağız yumurta için. Ondan sonra şöyle, bunu çok kullanışlı olduğunu söylediler ama umarım öyledir. Şöyle şeyinde bir makası var. İşte ne bileyim çarşaflarınızda, işte kıyafetlerinizde böyle çıt çıtlar koptuğunda şöyle makasını hemen çıt diye bastırıyorsunuz dikmeden hemen geçiriyormuş. O yüzden hiç iğneye ipliğe gerek yok. Saniyelik bir şey yani, çok güzel. Böyle bundan aldım. Bu arada fiyatları da çok uygundu. Yani bu 2,79 mu 3 euro mu öyle bir şeydi. Ondan sonra şöyle tam 10 tane var bunun içerisinde. Bilmem böyle görünüyor mu? Görünmez herhalde. Şöyle mini mini bunlar cam kilidi. Bakın şöyle cam kilitleri. Bunu böyle Türkiye'deki evim için aldım. Her cama böyle yapacağım. O yüzden çok güzel oluyor yani. Herhangi bir rüzgarda bir şey unuttuğunuzda falan tak diye kilitleyin. Güvenlikli cam kilitleri bunlar. 10 tane bundan aldım.
En çok kullandığım, hatta göstereyim bir saniye. Bakın şurada her şeye kullanıyorum. Hemen bir şeyim lazım. Küçük bir şey. Ağzına geçireyim. Ondan sonra şöyle tam böyle 4 paket aldım. Her paketin içerisinde 100 tane var bunların. Bunun paketi de 1 euroyu geçmiyor yani. Ama çok kullanışlı. Eve bunlar bizim geldiği geleli ben artık başka bir şey kullanmıyorum. Hatta Türkiye'ye bile götürmüştüm bundan böyle yüzlük. 4 tane daha aldım lazım olur diye. Aa, şunu unuttum. Dur, o neymiş? Böyle yani bunları aldım. Bir de şey kırılmıştı bu da sarımsak ezici. Çok güzel, çok kullanışlı. Sarımsağı koyun anında hemen böyle çıkartıyor. Rendeye gerek yok. Bir de bundan aldım. Benimkiler böyle, dediğim gibi ev halkı bayağı bir şeyler aldı bu sefer. Neyse hadi bakalım. Şunlara bak ya Rabbi.